Nasıl kurtulacağız? Vazifemizi yapacağız da öyle kurtulacağız. Şimdi müsaade buyurursanız, bizim burada birkaç tane elektriğimiz vardı galiba demin. Daha aydınlık değil miydi bu salon? Efendim? Bir flaş daha vardı onun için. Tabii. O flaşı da öbür tarafa doğru tutalım da arkadaşlarımız böylece aydınlık yüzü görsünler. Şimdi muhterem kardeşlerim, sözümü topluyorum. Ben size ne dedim? Bugün bu milletin evlatları olarak dört büyük ızdırabımız var dedim. Birincisi yapılan tahribat. Ahlak tahrip ediliyor, inananlara zulmediliyor, insanlar aç bırakılmış, ağır sanayi fabrikaları satılmış, oteller yapılmış, dış borçlara esir olunmuş. Her günde bunlar artıyor. İkincisi, memlekette bir köle düzeni kurulmuş dedim. Bak köle düzenini sana anlattım. Biz 60 milyon insan kendi devletimize 11 trilyon ödüyoruz. İsrail'e 20 trilyon ödüyoruz. Bu kölelik değildir de nedir? Bu pahalılık nereden çıkıyor? Anlattım işte sana bak. Bu pahalılık bu 5 mikroptan çıkıyor. Faiz, haksız vergi, kambiyo, darphane ve bugünkü bankacılık düzeni. Hep beraber faizi ortadan kaldırmazsak, hep beraber bütün bu vergi kanunlarını lağvetmezsek bu dertlerden kurtulamayız. Onun için 60 milyon insan hepimiz refahçı olacağız. Niye? Hepimiz çünkü bu memlekette hür olmak istiyoruz, huzur istiyoruz ve daha çok kazanmak istiyoruz da onun için. Bu ancak refah ile temin edilir, Refah Partisi ile temin edilir. Bu gerçeği 60 milyon insana öğretmeliyiz. Refah Partisi ne yapacak da bunları düzeltecek? Refah Partisi yeni adil bir düzen kuracak. Bütün bu düzeni kökünden kaldıracak.
Bak inşallah yakında işe başlayacağız. İlk televizyonda yapacağımız konuşmanın hepsini ben şimdi size söyleyemem. Ama iki cümlesini söylesem yeter. O günkü televizyonu bilesiniz ki hayatınızın en heyecanlı günü olarak yaşayacaksınız. O bu salonda konuşmaya benzemez ha. O gün neler konuşacağız Allah biliyor. Ama size iki tane cümlesini söyleyeyim yetişir. Ey aziz milletimiz, bak bu sesi duyacaksınız inşallah. Bilesiniz ki bugünden itibaren bütün faizler kaldırılmıştır. Bilesiniz ki bugünden itibaren bütün vergi kanunları, fon kanunları hepsi lağvedilmiştir. Neden? Hepsi ayrı ayrı birer zulümdür da onun için. Efendim siz faizi kaldırınca herkes nasıl iş görecek? Kim kime para verir? Ha sen bunu sahiden merak ediyorsun öyle mi? Bir gecede her şeyi sana anlatırsak hapı yutarsın sabaha kadar. Ama bunu merak edersen bak bizim tedavi videomuz var. Al bak bakalım nasıl herkes para bulacak. Göreceksin. Peki bütün vergileri kaldırıyorsun, devletin geliri nereden olacak? Keşke sen bunu merak et de sor, bak o videoda anlatıyor. Bugün bunların devletin bütçesi 11 trilyon. Refah işe başlarken 45 trilyona çıkacak. O anda hem de hiç vergi almadan. Nasıl? Merak ediyorsan gel dinle. Vergi adaletle nasıl alınır? Vergi diye biz kabul etmiyoruz. Ya sen bir üretim yaparken nasıl işçi olarak emeğini koyuyorsan devlet de elektrik verecek, su verecek, ambar hizmet yapacak, nakliye hizmet yapacak, teferruatına girmiyorum. Devlet de o üretime umumi hizmetlerde katkıda bulunacak. O da kendi katkısına mukabil hakkını alarak zengin olacak. Yoksa bir sabah uyanmış, şimdi ben KDV'yi %14'e çıkarttım. Bu eşkıyalıktır. Hak başka, batıl başka. Bütün bunların temeli geliyor, kuvvetimi üstün tutacaksın, hakkımı üstün tutacaksın. Bak bu zulümler nereden çıkıyor? Size bu gecenin en önemli noktasını söylüyorum. Bu taklitçi partiler Avrupa'yı taklit ediyor. Avrupa nereyi taklit ediyor? Eski Roma'yı. Roma nereyi? Eski Mısır'ı. Eski Yunan. Yunan nereyi? Eski Mısır'ı taklit ediyor. Eski Mısır kim? Firavunlar. Bunların kökü Firavunlara gidiyor. Bunlar kuvveti üstün görüyor. Ben devletim, kuvvetim var, öyleyse senden vergi alırım. Zorla alırım diyor. İşte bu Firavun düşüncesidir. Niye? Hakkı üstün tutmuyor, kuvveti üstün tutuyor da onun için.
Bütün ızdıraplar buradan ileriye geliyor. Halbuki bizim milletimiz 1000 yıl hakkı üstün tuttu. Refah Partisi ne demektir? Hakkı üstün tutmak demektir. Tek kelimeyle. Bunlar zalimdir. Bunların zihniyeti kölelikten başka bir şey getirmez. Her zaman meydanlarda bir söz söylüyorum. Ah şu bizim milletimizin anlayışı hiç değilse Yahudiler kadar olsaydı. Niye? O Yahudiler refahın ne olduğunu çok iyi biliyor. Sen anlayıncaya kadar onlar tedbir alıyor. Onun için eziliyoruz. Eğer refahın ne olduğunu bilsek bu millet bir günde kurtulur. Şimdi tekrar sözümün başına dönüyorum. Bakın size tahribat ızdırabını anlattım. Köle düzenini anlattım. Şimdi çok kısaca hile rejimini ve ortak pazar faciasını da anlatıp konuşmamızı toplayacağım inşallah. Hile rejimi ne demek? Bu zulmü yürütmek için bunlar demokrasi tatbik edemezler. Bu zulmü yürütmek için bunlar TRT'de eşit hak tanıyamazlar. Bu zulmü yürütmek için bunlar herkese eşit oy hakkı tanıyamaz. Bunları anayasaya yazmışlar, hepsinin tersini yapıyor. Demokrasi ne demek? Milletin istediğine razı olacaksın. Bak Refah Partisi'nin dışındaki bütün bu partilerin hepsi bu meselede gayri samimidir. Milleti aldatıyor. Her zaman sesleniyorum. Erkekseniz gelin baştan başlayalım. Demokrasi mi diyorsunuz? Hadi bakalım. Nasıl başlayacağız? Siz bir anayasa yapacaksınız. Biz de bir anayasa yapacağız. Bakalım millet hangisini istiyor? Hadi bakalım. Bırakın bu yutturmacayı. Bunlar nasıl yapıyor? Bir anayasa yapıyor. Eğer oy verirsen bu anayasa kabul edilmiş olur. Oy vermezsen askeri idare devam eder diyor. Millet askeri idareden kaçmak için bunların anayasasına oy veriyor. Böyle demokrasi olmaz. Ya ne olacak? Herkes bir anayasa yapacak. Televizyonda eşit miktarda konuşacağız. Millet hangisini isterse ona oy verecek. İşte demokrasi böyle olur. Bunu yapabilirler mi? Yapamazlar. Baksana şu 163. maddeyi kaldırırken ne diyor bunlar? Efendim ya millet gericilik isterse, söyledikleri bu. Hani demokrasi olacaktı? Millet isterse iyi ya, millet ne isterse o olur. Yok. Milletin istediği bizim istediğimiz olacak. Sizi dalavereciler sizi. Bakalım nereye kadar kaçacaksınız? Yüzüstü kapaklanacaksınız. Niçin? Çünkü zulmün sonu yoktur da onun için.
Hak gelince batıl zail olur. Hak ne zaman ne demek? Her zaman doğru olan. Batıl ne demek? Her zaman yanlış olan şeydir. Hak gelince batıl zail olur. Bunların bu uydurma düzenleri yürümez. Bugün bunlar 6 senede seçim kanunu 12 defa değiştirdiler. Refah Partisi'ne oy verirsen oyun 0 oy sayılıyor. ANAP'a oy verirsen 3 oy sayılıyor. DYP oy verirsen 0.66, SHP verirsen 0.89 sayılıyor. E neden? Bütün bu hilelere rağmen işte Refah Partisi son seçimde oyların %10'unu aldı. 60 milyonluk nüfusta bu 6 milyon yapar. 6 milyon insanın mecliste bir tane milletvekili yok. Bu hile rejimi değildir de nedir? Bu milleti aldatmak değildir de nedir? İşte bu köle düzenini yıkacağız. Bunun yerine adil devlet düzenini kuracağız inşallah. Böyle bir umumi konuşmada bunların teferruatına girmiyorum. Adil devlet nedir? İnşallah başka bir konferansta da bunları size duyurmak isterim. Şimdi son olarak birkaç kelime de bu ortak pazar faciası üzerinde söyleyerek, çünkü milletin en mühim meselesidir. Bu akşamki konuşmamızı toplayıp kapatacağız inşallah. Ortak pazar demek, uluslararası bir anlaşma yapmak demek değildir. Ortak pazar demek, tek devlet olmak demektir. İkinci Cihan Harbi'nden sonra 12 tane Hristiyan Avrupa ülkesi tek bir devlet olmaya karar verdiler. 30 seneden beri bu devleti kuruyorlar. 1992'de bu devlet kuruluyor. Bir tek meclisleri var Strasbourg'da. Bir tek hükümetleri var Brüksel'de. Bir tek ordu kuruyorlar, bir tek para, bir tek pasaport. Hepsi tek bir devlet oluyor. Ortak pazar bu demek. Şimdi bu bizdeki gafiller 13. olarak biz katılacağız diyorlar. Ertesi günde 14. ülke olarak İsrail katılacak. Yani İsrail ile Türkiye tek devlet olacak. Bu ne demektir? Bu bizim evlatlarımızın Allah vermesin yarın askere gidecek. Tabii makinalı tüfeği Pendikli Hasan taşıyacak. Yüzbaşı kim olacak? Tel Avivli Mişon, Tel Avivli David olacak. Olacak da ne olacak? Bu millet 1000 yıl Müslüman ülkelere muhafızlık yapmış. Şimdi Müslüman ülkeler safından çıkacak, Ehli Salip ve Yahudi safının askeri olacak. Yahudinin emriyle 1,5 milyarlık İslam alemine karşı bizi hizmetçi olarak kullanacaklar. İşte ortak pazar planı böyle bir Yahudi planıdır.
Bak İsrail Meclisi'nin önünde Theodor Herzl denen bir adamın heykeli var. Bu adam Sultan Hamid Cennet Mekanı'nın kovduğu Yahudidir. Ama bu Yahudi kovulmakla işini bırakmadı. Basel'e gitti, 1897'de bir Yahudi konferansı topladı, Siyonist konferans. Bu konferansta Siyonistlerin planını açıkladı. Dedi ki ey Siyonistler, Muharref Tevrat size dünya hakimiyetini vaat etmiyor mu? Bu hakimiyete 3 adımda ulaşacaksınız. Önce İsrail'i kuracaksınız. Sonra Türkiye ve Mısır'ı İsrail'e vilayet yapacaksınız. Sonra dünyaya hakim olacaksınız. 50 sene içinde İsrail'i kurdular. Şimdi 100. sene geliyor. En geç 1997'de de Türkiye ve Mısır'ı İsrail'e vilayet yapmak istiyor Yahudi. Bu vilayet yapma işini harple yapmıyor ya, sandıkla, oyla, partiyle yapıyor. İşte Refah Partisi'nin dışındaki partilere oy vermek demek, Türkiye İsrail'le tek devlet olsun demektir. Bak İspanya'da 7 asır Büyük Endülüs İslam medeniyeti yaşadı. Bu Hristiyanlar 50 senede İspanya'yı Hristiyanlaştırdılar. Girit eskiden bir Müslüman adaydı, şimdi Hristiyan oldu. Rodos böyleydi. Filistin bugün İsrail'de Müslümanlıktan tek bir iz kaldı mı? Yahudi bir bir İslam ülkelerini böylece Hristiyanlaştırıyor ve Yahudileştiriyor. Son defa bu oyunu Türkiye için oynamak istiyor. Ve bu milletin insanları, yöneticileri gidiyor, Avrupalılara el avuç açıp yalvarıyor. Onların bakanları bunları kabul etmiyor. 3. derecede katiple konuşturuyorlar. Bunlar ne diye yalvarıyor, oraya gidiyor? Aman ne olursunuz bizi size köle alın. Aman ne olursunuz bizim kanunlarımızı siz yapın. Aman ne olursunuz bizi affedin. Siz 1000 yıl Haçlı ordusu olarak geldiniz. Biz hata ettik. Sizi sokmadık yurdumuza. Ama buyurun şimdi istediğiniz yeri alın. Yanılmışız, şimdi anladık. Söyledikleri sözün manası budur. Muhterem kardeşlerim, bakınız tarihte bugüne kadar ne olursunuz bizi size köle alın diyen bir tek kavim gelmemiştir. Şu millet 1000 yıl bütün insanlığa ışık saçan medeniyet kurmuştur. Bizim kanunlarımızı siz yapın diye bu batılılara söylenir mi ya? Bu batılı dediğiniz adamlar kim? Bu kadar işçimiz gidiyor biliyorsunuz. Bunların profesörü bile yüzünü yıkamasını bilmez. Sabahleyin kalkınca ilk işi musluğun altını tıkamaktır. Bir karış su doldurur, yüzünü yıkıyorum diye ağzının burnunun salyasını gözüne sürer. Elin gavuru yüzünü yıkadığını zanneder. Niye? Akarsu nedir bilmez, temizlik nedir bilmez, taharet nedir bilmez, tahir nedir bilmez, mutahhar nedir bilmez de onun için.
Nasıl olur da bizim gibi asil necip bir milletin kanunlarını bunlar yapar? Bak teeddüben huzurlarınızda söylüyorum, işte bunların yaptığı kanunlar ortada, şu İngilizler erkekle erkek evlenir diye kanun çıkartmış. Bu kanunların buraya gelmesini istiyorsunuz. Bu ne çılgınlık. Şimdi de oturmuş ağlıyorlar. Aman efendim bizi bekletiyorlar. 93'e kadar nasıl bekleriz diyor. Sizi utanmaz masonlar sizi. Çok yoğun çalışmalar arasında henüz vakit bulamadım. İnşallah ilk fırsatta o reddeden batılı bakanlara, başbakanlara birer teşekkür mektubu yazacağım. Hay Allah razı olsun ya. Bize en büyük iyiliği hem bize hem kendinize de yapıyorsunuz. Neden? Çünkü Ortak Pazar Komisyonu'nun başkanı bendenize geldi. Yahu siz ortak pazara karşısınız. Neden, bunu sizden duymak istiyorum dedi. Aman iyi ki geldin dedim kendisi. Bak önce şunu söyleyeyim. Biz ortak pazara girmek istiyoruz. Neden? Size kızdığımız için değil ha ya. Size merhamet ettiğimiz için. Nasıl merhamet bu dedi. Dur anlatayım da sonra kararı ver. Bak sizin ortak pazar dediğiniz içinde saatli bomba bulunan uçurumdan aşağı inen bir otobüs. Siz bize diyorsunuz ki siz de gel beraber ölelim. Biz de diyoruz ki biz sizin bu otobüsünüze binmeyiz. Ya dışarıda duracağız, adil bir düzen kuracağız. Sizin otobüsün bombası nerede size göstereceğiz, sizi de kurtaracağız. Bunun için biz bu uçurumdan aşağı düşen otobüse binmiyoruz. Uçurumdan aşağı düşüyor mu düşmüyor mu? Bak ben sizin huzurlarınıza Stuttgart'tan geliyorum. 3 gün 10 tane Alman profesörle beraber Batı nasıl çöküyor bunu konuştuk, oradan geliyorum. Onlar söylüyor. Onlar söylüyor. Nasıl çöküyorlar bir görseniz, yakında bunlar neşredilecek. Onların profesörleri. Yalnız AIDS hastalığı Batı'yı batırmak için yetiyor. Bugün Almanya'da 100 bin AIDS'li var. Bir AIDS'linin bir yıllık steril çalışmaları için 250 bin dolar harcıyor. Bütün sağlık bütçesini koymuş, yetmiyor. Her sene %100 artıyor bu hastalık, çaresi de yok. Şimdi yakında bütün savunma bütçelerini koyacaklar, gene yetmeyecek.
Nasıl Cenab-ı Allah Lut kavmini yerin dibine batırdıysa, eski Yunan'ı yerin dibine batırdıysa, bak Sodom Gomorra diye turistlere göster. Eski Pompei'yi yanardağ külleriyle yaktıysa, bugün gözümüzün önünde bu batıyı da yerin dibine geçiriyor Cenab-ı Hak. Ahlakları bozulmuş, gözümüzün önünde yerin dibine gidiyorlar. Bu çılgınlar da biz de bunların peşinden gidip öleceğiz. Ölecekseniz siz gidin ölün, biz gelmiyoruz arkanızdan. Batılıların kendileri bu gerçekleri söylüyor. Uyuşturucu hastalıklarının grafikleri eksponansiyel yükseliyor. Alkol eksponansiyel, kriminal olaylar eksponansiyel. Bir profesör geldi oraya, profesör bir, o da bir tane şey söyledi ha, sözü uzatmayayım dedi. Bak bugün Batı'da bizim nüfusumuz azaldığı için nüfus grafiklerini gösterdi. Adamlar ilmi çalışıyor. Bir tane çalışan adam şu anda 3,5 emekli ailesinin sigortasını ödüyor. 40 sene sonra bir çalışan adam 10 emekli ailesini ödeyecek. Çünkü nüfus yaşlanıyor, yeni nüfus gelmiyor. Bunun da altından kalkmamız mümkün değil. Bir adam 10 aileyi nasıl besler? Biz öldük, mahvolduk. Bizi kurtarın. Biz de kendilerine dedik ki arkadaşlar işte ilaç. Stuttgart'taki videoyu seyredin. Bir elimizde Berlin duvarını yıkmışlar, taşları getirdiler. İşte sizin sonunuz, bak kafanız bu taşlara çarptı. Öbür elimizde de bizim adil nizamın elmas şeklinde bir kroküsü var bu. Kurtulmak istiyorsanız ilaç bizde. Bak kafanız bu taşlara çarptınız. Çareniz yok. Hastasınız, kansersiniz, ilaç bizdedir. Haklısınız. Bilmediğimiz o kadar çok şey duyduk ki, şimdi en kısa zamanda 20 tane, çoğu da Nobel ödüllü profesörlerimizi getireceğiz. Bu işi çok ciddi tutuyoruz. Bunları beraberce konuşacağız. Peki, şimdi bunlar TRT'de bizim söylediklerimizi söyletmiyorlar. Yarın Alman televizyonundan naklen seyredeceksiniz. Başka çaresi yok. Hadise bu, hal budur aziz kardeşlerim. Şimdi daha fazla uzatmayacağım çünkü ortak pazar için çok şeyler dinlediniz, zaten biliyorsunuz. Kurtuluş. Son basın toplantımızda bu meclisteki figüran partilere bir çağrıda bulunduk. Dedik ki bana bakın. Bu milleti aldata aldata bu ANAP'ın suç ortağısınız. Çünkü aynı hileli seçim kanunu beraber çıkarttınız. O İnönü Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor seçim kanununa itiraz için. Asıl haksızlıklara itiraz etmiyor. Kıvır zıvırdan milleti aldatıyor. Hepiniz bunun suç ortağısınız. Geçen seçimden beri hani bu meclis Cumhurbaşkanı seçmeyecekti? Milleti aldattınız.
Hani siz sine-i millete dönecektiniz, gene milleti aldattınız. Hepiniz beraber çöküyorsunuz. Ama bununla beraber ne yapalım ki ortadasınız, sizinle iş görmeye mecbur kalıyoruz şu an. Bak size bir teklifimiz var. Gelin. 18 tane milletvekiliniz istifa etsin. 150 taneniz istifa etmesini beceremiyorsunuz. Bunu sizden zaten istemiyoruz. 18. İstanbul, İzmir, Adana vesaire. Öyle yerlerden seçelim ki bunları. Buralar nüfusun %50'den fazlasını yapsın. 18 kişi istifa etti mi zaten 5 tane de boş var. Bu sene mutlaka seçim var. Bu eder 23. Anayasa diyor ki milletvekillerinin %5'ten fazlasında boşluk olursa en geç 3 ayın içinde ara seçime gidilir. Öyleyse Mart'ta, Nisan'da bir ara seçim yapalım. Bu ara seçim ne seçimidir? Milletvekili seçimi. Kim iştirak ediyor? Milletin yarıdan fazlası. Ne netice çıkıyor? ANAP'ın oyu %8'e düşmüş. Bir tane milletvekili çıkartamamış. Hala ben size zam koyacağım, faiz koyacağım diyebilecek mi? Diyemeyecek. O gün büyük seçime gitmeye mecbur olacak. Farz et ki gitmedi. O zaman siz sine-i millete döneceksiniz. Bunun karşısında 5 tane miting yapacağız ve mutlaka Ekim'de büyük seçimi yapıp milleti kurtaracağız. Ne mitingi bunlar? Bir, bugünkü köle düzenini yıkacağız. Bunun mitingini yapacağız ki millet gerçekleri öğren. Nasıl yapacağız? Milletin %80'den fazlasını temsil eden muhalefet partileri mesela Taksim'de 1 milyon, 2 milyon kişinin iştirakiyle miting yapacağız. Bunlardan ikinci, üçüncü yapma lüzum yok. Bu mitingler her ay bir tanesini yaparsan, dağlar gibi olsa, hakiki iktidar olsa 3 gün içinde iflas etmeye mecbur kalır. Ve Ekim'de büyük seçim olur ve bu millet 40 yıllık derdinden kurtulur. Niye? Bundan sonraki seçimde inşallah en büyük parti Refah Partisi olacak. Başka çare yok. Hepsi denendi bunlar. Hepsi tekrar tekrar denendi, denendi, denendi. Hiçbirisinin millete yapacağı bir şey yoktur. Tek alternatif, tek kurtuluş Refah Partisi'dir. Millet mutlaka bu gerçeği öğrenecek. Bu milletin %90'ı, 95'i Refah Partisi'ne oy verecek. Öyle 30'u, 40'ı, 50'si değil. Neden? Bu milletin hepsi zaten refahçı. Refahı istiyor, ne istediğin adını bilmiyor. Kömürün külünü üflersen altındaki ateşi çıkar.
Bu milletin özü zaten milli görüştür. Kurtuluş ve ilaç milli görüştür. Onun için bir an evvel seçimi çabuklaştırıp milleti kurtarmak mecburiyetindeyiz. İşte kurtuluşun yolu ve reçetesi budur. Eğer bu dediklerimizi yapmazlarsa onlar da ANAP'la beraber iflas edecekler. Büsbütün perişan olacaklar. Mutlaka eninde sonunda hak galip gelecek, batıl zail olacaktır. Bu değişmez kanun. Ancak muhterem kardeşlerim, bu neticeye oturduğu yerde ulaşılmaz. Şu oturan kardeşlerimiz hepiniz bir ayağa kalkın bakalım. Şöyle bir canla baştan çalışmaya söz verip konferansımızı öyle bitireceğiz. Hazır olun bakalım. Vatanımız, milletimiz için 60 milyon hepsine saadet ve selamet getirmek için çalışacağımıza söz vereceğiz inşallah. Başlıyoruz. Bendeniz tek tek söyleyeceğim, siz de yüksek sesle söyleyeceksiniz. Yalnız dikkat edin, tavan yıkılmaz. Milletimizin saadet ve selameti için Refah Partisi'nin büyük zaferi için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Gazanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.